O S F C ailesi biliyorsunuz geçenlerde mezarlıktan drone uçuruyorken Titan Speaker Man, Titan Cameraman, T V Man, T V Woman'ı falan yakalamıştık. Ve onlar bana inanılmaz bir tuzak kurmuşlardı. O videoyu izlemeseniz mutlaka gidin izleyin ve şu anda gecenin üçünde bana kimin mesaj attığına inanamayacaksınız O S F C ailesi. Titan Speakerman'ın mesajını görüyor musunuz? Okan bu iş burada bitmedi yazmış, şu anda siz de ekranda görüyorsunuz. Abi bana zaten tuzak kurmuşlardı ama şu anda böyle mesaj attı. Bana neden yazdın? Zaten bana tuzak kurmuştun. Tuzak kurmuştunuz. Kurmuştunuz. Neden bu iş burada bitmedi diyorsun? Bitmedi diyorsun. Abi zaten tuzak kurdular. Beni az daha ellerine geçirip öldüreceklerdi hep birlikte. Ama ben son anda kaçmıştım. Bana şimdi böyle yazıyor. Çünkü seni öldürmek istiyorduk ama başaramadık. Abi çünkü seni öldürmek istiyorduk ama başaramadık diyor. Beni kandırdınız ve daha çok sinirlendirdin bizi deyip kızgın emojiler atıyor. Şuna bakın. Beni kandırdınız dedim. Drone'la, drone'la sizi çektim ve bana nasıl bir tuzak kurduğunuzu, kurduğunuzu kayda aldım. Arkadaşlar o videoyu izleyenler biliyordur zaten. Drone'la Titan Speaker Man, Titan kameramanı böyle takip ettim ve bana tuzak kurdular. T V Woman'ı kurtarmak isterken beni köşeye sıkıştırmışlardı. Sana tekrar tuzak hazırladık. Ne tuzağı hazırladınız? Ama bu sefer göremeyeceksin. Beni öldürmeye mi çalışacaksınız? Abi bu Titan Speakerman'ler benim işimi bırakmıyor. Başta skibidi Tuvalet için ben onlardan yardım istemiştim. Hatırlıyor musunuz? Titan kameraman evime gelip skibidi Tuvalet'le dövüşmüştü. Ama şu an hepsi bana düşman oldu. Yani skibidi Tuvalet öldü ama bunlar bana düşman oldu. T V Man, T V Woman, Titan kameraman ve ben seni bu sefer öldüreceğiz diyor. Hep birlikte mi geleceksiniz beni öldürmeye? Bıçak emojileri attı, şuna bakın. Abi Titan Speakerman'in zaten bıçağa mı ihtiyacı var? O böyle kocaman hoparlör kovasıyla böyle son ses şarkı dinlese ben zaten ölürüm orada ya. Bir de böyle boktan bir şarkı açar onlar benim için. Evet hep birlikte geleceğiz ve ne olduğunu bile anlamayacaksın. Sen git şarkı dinle. Benle uğraşma, şarkı dinle. Yoksa sana O S F C ailesi olarak şarkının kralını yaparız. Sana albüm yaparız. Abi biz buna albüm yaparız. Like'larınızla, yorumlarınızla videoyu desteklemeyi unutmayın. O S F C ailesi gücümüzü gösterelim. Skibidi tuvaleti yanına alıp kurtulacağını sanma diyor. Lan ben skibidi tuvalette düşmanım zaten. Ben işini bitirdim onun. O çok ezik, sen öylesin, sen de öylesin diyor. Ben skibidi tuvaletin düşmanıyım zaten. Zaten birlikte olmalıydık. Ekip olmalıydık. Ama siz bana düşman oldunuz. Ama siz bana düşman oldunuz. Abi biliyorsunuz ben skibidi tuvaleti öldürdüğüm için bunlar bana düşman olmuştu. Çünkü onlar skibidi tuvaleti yakalamak istiyordu. Ben onlardan önce onun işini bitirdiğim için bana düşman oldular. Geçenlerde zaten grup açıp hepsiyle aynı anda konuşmuştum. O videoda bunu söylemişlerdi. Ve şimdi ne diyor?
Sen de öylesin ve O S F ailesi de öyle. Size de ezik diyor. Sana bir sürprizim var Okan. Bir dakika, ne oluyor? Abi umarım evime falan gelmez bunlar. Sana bir sürprizim var Okan diyor. Daha yeni konuşmaya başladık ve bana sürpriz olduğunu söylüyor. Ne sürprizi lan? Ben sürprizlerden hiç hoşlanmam. Aslında sürprizleri severim ama bunlar bana sürpriz yapmasın ya. Bu yaratıklar bana sürpriz yapınca genelde çok kötü şeyler çıkıyor altından. Evime gelip böyle benim boğazımı falan sıkıyorlar. Ondan geriye say Okan. Ne oluyor lan? Bir dakika sayıyorum, tamam. Siz de benimle birlikte sayın O S F ailesi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Lan yanlış mı? Lan, ne yapıyorum? <laughs> altı, beş, dört, üç, iki, bir. Eee ne oldu şimdi? Evden müzik mi geldi? Ne oluyor lan? Aa! Bu ne? Bir video geldi şu anda. Yemin ederim bir video attı Titan Speaker Man, ne oluyor? Bu videoda ne böyle? Titan Speaker Man'den bize bir video var O S F ailesi. Şimdi onu açıyorum. üç, iki, bir. Siz de o sıra like'ları atın ve videoyu açtım. Sonuna kadar izle diyor. İzleyelim bakalım, sesini de açtım. Ne oluyor? Titan Speaker Man orada. Bir dakika, en baştaki kimdi lan? Oo, T V Woman bu, bakın kıvırtmasından anladım. T V Man değil, T V Woman. Oo, Skibidi tuvaletin işini bitirmiş ve onu getirmiş. Titan Speakerman'in huzuruna getirmiş. Titan Speaker Man ne yapıyor? Aa, anıları geldi galiba aklına, o önceki dövüşleri falan. Oo, Skibidi tuvalete son darbeyi doğurdu ve T V Woman yine doğru gitti. Bu ne? Şehri Skibidi tuvaletler basmış. Abi görüyorsunuz T V Woman, T V Man hepsi ekip ve şu an bana bu videoyu attılar. Skibidi tuvaletin işini nasıl bitirdiklerini görüyoruz. Şuna bakın. Oo! Abi mahvettiler Skibidi tuvaletleri. Titan Speakerman'in gücüne bakın. Onları satayım oğlum. Şunlara bakın, Skibidi tuvaletlere bakın. Sizce Titan Speakerman'i yenebilirler mi? Oo, Titan Speaker Man var ya, içlerinden geçti, şuna bakın. O S F C ailesi. Titan Speaker Man gerçekten benim en sevdiğim olabilir çünkü çok güçlü. Ohoho. Hepsi birden saldırıyorlar Titan Speakerman'e. Sizce yenebilirler mi? Abi Titan Speakerman'e hiçbir şey olmadı. Şuna bakın, çizik dahi olmadı. Ne kadar da güçlü. Ve hepsini aynı anda işini bitirdi. Video bu şekilde. Bana bunu neden attı arkadaşlar? Skibidi tuvaletin işini, işini bitirmişsin. Peki bana bunu neden attın? Abi yoksa aynısını sana yapacağım mı demek istiyor? Ne demek istiyor? Bunlar zaten T V Man, T V Woman, camera man hepsiyle birleşmişler. Onların da yani benimle uğraşıyorlar arkadaşlar. Beni öldürmek istiyorlar. Çünkü sana da bunu yapacağız Okan.
Yiyorsa yapın. Arkamda O S F C ailesi var. Hepimiz senin işini bitireceğiz diyor. Bıçak emojileri atıyor. Abi benim arkamda sizler varsınız. Desteğinizi belli edin. Yoksa bunlar benim işimi bitirecek O S F C ailesi. <laughs> Ne yapacağım ben? O S F C ailesi artık yok. Onlar korkak. Aa, onlar korkak diyor. Gücünü, gücünü belli edecek onlar. Ve sen de korkaksın. Lan ben skibidi tuvaleti yenmedim mi? Nasıl bana korkak dersin? Ben korkak değilim. Ben korkak değilim. Sakın, sakın benimle uğraşmayın. Evime gelmeyin. Abi bunlar evime gelirse ne yaparım bilmiyorum. Çünkü aynı anda hepsi birlikteyken çok daha güçlüler. Skibidi tuvaleti biz öldürdük, sen değil. Ne? Ne? Abi bunun canlı kayıtları yok mu arkadaşlar? Ben öldürdüm yani ve böyle diyor. Çok yakında hepimiz evine geleceğiz Okan. T V Man, T V Woman, Titan Cameraman ve ben. Abi ne yapacağım ben arkadaşlar? Ve böyle emojiler atıyor. Şeytan emojisi, sevinme emojisi falan. Benden uzak durun. Beni tehdit edemezsiniz. Benimle uğraşmayı kesin. Yoksa işinizi bitiririm. Bu sefer drone ile değil, drone ile değil, yumruklarımla gelirim. Yumruklarımla takip ederim sizi. Arkadaşlar benim bunlardan bir şekilde kurtarmam, kurtulmam lazım. Bana gecenin üçünde dediği şeylere bakın. Ha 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 diyor. Sen küçücüksün. Evet bunlar devasa boyutta. O yüzden onlar çok avantajlı. Biz kocamanız diyor. İsterlerse beni ayaklarıyla böyle ezebilirler abi. Böyle fışk diye böcek gibi giderim ya. Ayaklarımızla ezeceğiz seni oğlum. Bu beni duyuyor mu lan? Sanki beni duyuyor gibi, bu ne? Bıçak emojileri attı. Bıçak emojileri attı. Benden... Bir dakika. Seni duyuyorum diyor. Ne oluyor lan? Beni duyduğundan bahsediyor. Şu an Titan Speaker Man evimde olabilir mi? Müziği duyuyor musunuz? Müzik! Aa! Titan Speaker Man! Aa!